Haydi bakalım. Haydi bakalım, karışık çerezi patlattım abi.
Patlat bakalım.
Let's go.
Drop serbest mi?
Ne abi?
Serbest serbest serbest.
Drop mu?
Hmm.
Drop yok abi ya. Dropluk bir şeyimiz olmaz herhalde inşallah.
Gece gece iyi gider drop kanka, ben sana diyeyim.
<laughs> Abi hayır, Buğra gene burada patlamaya gider bak.
<laughs>
Bak abi sana şunu göstermek istiyorum, bunu öğretmek için. Misal otur kızım. Bak bunu gördün mü? Sakın böyle bir şey yapmıyorsun. Buraya odaklanmıyorsun. Oraya bakıyorsun.
Almıyor mu?
Hayır. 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 Kemal abi ye demeden yemez. Ye kızım. Gene yemedi.
<laughs>
Oğlum zeytinli poğaça diye satıyorlar. Bu peynirli miydi lan? Bu peynirli bak, peynire bak Allah aşkına, ama asıl olay o değil.
O ne lan?
Asıl olay zeytinli de bak dur. Zeytinli poğaça diye aldım.
Ortaya bir tane değil mi?
Bak bak zeytine bak zeytine. Oğlum zeytin pahalı bir şey değil amına koyayım. Şöyle koyun şunun içine ya.
<laughs> Şuraya ya.
Oğlum harbiden bir şey diyeceğim. Bu araya gizlenmiş oğlum, bu ne lan?
O ne yapıyor kanka orada?
<laughs>
Sobe.
Çörek otu olabilir mi?
Bunu açmış kanka. Sen zeytinsin bu saatten sonra.
Galiba şey niyetiyle yapmışlar.
Ne?
Hani bulana altın falan veriyorlar galiba.
<laughs> Madencilik değil mi?
<laughs> Herhalde kampanya.
Madencilik, bravo. Bravo. Güzel bakış açısı. Hiç böyle düşünmemiştim.
Bak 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 zeytine bak zeytine. Oğlum zeytin pahalı bir şey değil amına koyayım. Şöyle koyun şunun içine ya.
Lan. Lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum aynısı.
Lan! Beni unuttun.
Of, VR mı? Oy!
Aman aman aman.
Allah'ıma kavuşmadan 3 saniye önce bak.
Sen öncesi. Bravo. <laughs>
Ne oluyor oğlum? <laughs> Amcama bak.
Sana bir şey diyeyim mi? 3 gün önce İzmir'de bu sahneyi yaşadım ben.
Ha, ciddi misin?
Yemin ediyorum sana buna benzer bir sahne yaşadım. Dayının bir tanesi iki tane cebine iki tane bira doldurmuş. Bir tane de elinde bir cebinden biralar taşıyor. Ortada halay çekmeye başladı. İzmir'in insanı da manyak olduğu için onlar da katıldı, halay büyüdü.
Hangi müzikle?
Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum.
Sen de tabii cepleri herhalde dolu olanlardandın.
Yok yok.
Ay hatırlamıyorum diyorsun ama hadi inşallah öyle değildir.
Ben çorba içiyordum. Yok, çorba içiyordum ben.
Hadi inşallah öyle değildir.
We fucking all in the street. She told me to recline, so I had to let back the seat. Pull out and she suck it, I nut all.
Ekonomimiz nasıl?
İyidir.
Sıkıntı var mı?
Nasıl yok be ya?
Yok.
Orada ses kesilmesi lazım.
Yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Yönetim hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da hiçbir şey düşünmüyorum.
Bayramda bir planın var mı?
Yok.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Ağzımı şapırdatıyorum diye birisi kulaklık taktı.
Prim atamam.
Ananı avradını.
Birisi de apartmanda yiyor. Oğlum isteyerek yapmıyorum. Gelsene şuraya.
İstesen o kadar yapamazsın zaten.
Abi biraz fazla geliyor. Ah!
Gelişe bak.
Ne? Tepki Koli kanalına mı geçtik bir anda? Ne oluyor lan?
Anatomisi. Daha iyi omuzu alabilmek için öğrenmek mi istedin? Seni ana! Ana! Ana!
Oha. Ölüm sonu
Steam'de bir de bu.
Oha!
Bu ne lan?
Hiçbir şey de kazanamıyoruz.
Çok iyi.
Kıza dalga geçmiş. Oy bu ne lan?
Kanka ne olduğunu bilmiyorum ama efsane duruyor.
Kırbaç mı lan o? Ondan istiyorum ben.
Hayır abi o da değil de tel tel bir şey bu.
De istiyorum. Link.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Link.
Ama çok iyiymiş bu ya.
O da olur, o da olur.
Ben onu yapsam ben bunu yapmaya çalışsam kesin bir yerime dolanır ya.
Ya bir şey diyeyim, götüne girer.
Sen kendini boğarsın kanka.
Bu ne yapmış?
Uçamayacak mı? Ne oldu?
Oğlum Zula yapıyor herhalde o.
Aa!
Aa.
Oha harbiden lan Zula yapıyor.
Bir dakika bir dakika. Zam geldikten sonra kuşları arkadaşlar işte.
Bilezik yapıp taşıyorlar ekmekleri ya. Ya.
Ne?
Palamutlar abi.
Bunlar çok iyi ya.
Evet.
Efendim ya efendim ne var ne?
Oha.
Sevgiliniz olsaydı telefonda ne diye kayıtlı?
Telefonda mı? Düşünüyorum bir dakika. Telefona sevgilim.
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda ya da babanız?
Anneniz kime?
Anneniz ne diye kayıtlı telefonda?
Beni mi? Oğlum diye.
Hayır, sizin telefonunuzda ne diye kayıtlı?
Bizim telefonda. He. Sevgilim mi?
<laughs> Aranın aa yani şimdi.
Ya,
O sevgiden sonra koptu.
<laughs> Evet, sevgili dedikten sonrası yok çocukta.
O ne, o yeniyor mu o?
Accept that a girl can just be good at video games. And you guys can keep on hating while I'll continue to make clips like these.
<laughs>
Anlamadım lan.
Ben de anlamadım.
Japon yöresel kıyafeti giymiş oğlum o.
<laughs>
Aa.
Zaman size salaktan içimden rol mü yapayım, şey mi diyeyim? Hiç sıkıntı yok, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim yorumun için. Ay, harikayız. Biz bir aileyiz diye rol mü yapayım? Oğlum sinirlendim. Diyorum ki ya ben niye açıklama yapıyorum ki? Senin ananı sikeyim.
Şükrü abi direkt ben ya bu arada. Evet arkadaşlar, yani aileyiz diye rol mü yapalım kanka? Harbiden yani yok abi baba yani.
Niye? Benzin isterken yapıyordum kardeşim.
Baba takılacağız yani, anladın mı? Hep birlikte eğleneceğiz bilmem ne. Vallahi ya. <laughs> Öf! Arabaları kaçırmamam lazım bir saniye.
Ne yapacaksın?
Aa!
Ananı satayım.
Holy
Speed. Thoughts on your performance so far?
Aha ayakçı.
Sen başla. Başla. Asma asma.
Tarzı
Başla.
Tarzın çok iyi ama biliyorsun.
Bak.
Buraya da
Tarzımız budur aga.
Katarina?
Güzel
Gotta see that before and after.
Yayın mı gitti?
Ne?
Bir an-
Yayın mı gitti?
Yo yayın.
Geri al da, geri al da.
Sesin gelmiyor kanka.
Gitti gitti o.
Ya ooo!
Geri al, sen onu geri al.
Buğra patlamaya gitmeyeceksen başlatıyorum.
Başlat kanka.
Buğra patladı şu anda.
Let's see that before and after.
Buradayız değil mi?
Evet.
Tamam okey. <laughs> Ben Buğra'nın burada olduğunu bileyim de yeter amına.
Başarabildim bunu.
Oha!
Hanım var. Adı ne hanımın?
Hanımın adı...
Bu çok iyi, bu çok iyi.
<laughs> Aynen.
Haluk ne gülüyorsun? Bak vallahi seni gerçekten davet edeceğim.
Söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Oh Haluk.
Çocuğun yüzü.
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Adını söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Oh Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını.
Bir anda patlıyor ya.
Bu çok iyiydi. Bu da üçüncü görüşüm ama yine kuduruyorum ya.
Ya ben şeye çok gülmüştüm. Reklamlar diye girdiği var bir tane onun.
Kim?
O şey aynı muhabbet. Reklamlar diyor. Başarımın sırrını Mehmet'in annesini yemeğe borçluyum falan şey.
Bulsana atsana.
karısını yemeğe borçluyum falan diyor.
Merak ettim.
Any conspiracy theories that you've heard, like, or seen on the internet that could be true?
That girls are loyal.
Çelik ayna kirli.
Bak bak senin yüzünden kaçırdım yani şu anda.
Any conspiracy theories that you've heard, like, or seen on the internet that you think that could be true?
That girls are loyal.
Üf.
Oy. Bye bye.
Of.
Oğlum.
<laughs> Ulti attım.
Oğlum o neydi? Çıkardı adam.
Abi vallahi götün kalkmış. Sen de yanlış anladın. Arkadaşlar bakın. Bir yayıncıya istediğinizi yaptıramazsınız. Yayıncı ne yapmaktan hoşlanıyorsa onu izlerken keyif alırsınız. Olay bu. Abi bunu oyna. Ha tamam kanka. Beni zaten bir kişi izliyor ya sadece. Senin yazdığını yapayım. Öbürü desin ki ETS. Ben o zaman hemen yan taraftan ETS'yi açayım. Bir yandan ETS oynayayım. Bir yandan Corsa'da yanlayayım aynı anda. Üçüncü kişi katılsın yayınımıza. O da desin ki işte GTA 5 oyna. Bir yandan da GTA oynayayım. La böyle bir şey mantıklı mı? Abi
Chat'te abi diye başlayan herkes bana.
<laughs> Abi ya.
O sana attım onu.
İstemiyorsan isteme. Evet işte bu abi, istemiyorsan izleme yani. Dur bakayım. <laughs> Bir dakika merak ettim.
Hayali karım diye bir şey yok bak. Hakikaten tehlikeli sularda yüzüyorsun sen şu an.
Abi ne dedim ya?
Boş yapma ya.
Kadriye hakkında ileri geri konuşma Haluk.
Oğlum bak ciddiyim vallahi, yani artık burama kadar geldi senin bu yaptığın espriler. Yani saçma sapan espriler yapıyorsun ya.
Reklamlar. Ben şansa inanmam. Başarının sırrı Mehmet'in karısını yemektir.
<laughs> Yazık ya, yazık ya. Adama yazık kanka ya. Adamın bakışı öyle masum ki.
Bir şey de yapamıyor adam, içi gitti, içi gitti.
İçi gitti, öyle bir masum ki.
<laughs> Abi bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu yayın Bu yayın ne yayın abi?
Yüzü düşüyor.
Bu yayının olayı ne?
Ya bu yayının olayı şu. Nimpea Jaho'dan korkuyorum ben falan demiş. Tamam mı?
Tamam.
Ahmet de bir gün yayını çağırdı bunu. Bu yanındaki tipler de Nimpea'nın yayınında Jaho'ya sallıyorlar. Bu da Jaho da bunları da çekiyor böyle. Goy goy muhabbet dönüyor. Ama bu ikisi birbiriyle sürekli kapıştığı için olay artık bunların arasında dönüyor
Peki üstteki ikisi Nimpea'nın ikilisi mi yani?
Aynen.
Aynen.
Anladım.
Jaho'nun bakışa bir bak ya.
Reklamlar. Ben şansa inanmam. Başarının sırrı Mehmet'in karısını yemektir.
Sonra da kaçıyor ya.
Kaç. Çocuğun bakışa bak ya.
Bir dakika yeter çok. Of. Of. Derin nefes al.
Şey, Mehmet de ondan sonra şey diyor. Adam benim karımı yiyor ya diyor.
<laughs> Yeter lütfen, dur bir dakika. Uf, terledim, camı açacağım. <laughs> Ben yayını kapatınca bu yayının tekrarını izleyeceğim. Çok merak ettim ya. Kolay gelsin dostum, iyi yayınlar. Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Basıyorum diye edit gelecek şimdi.
<laughs> Zor.
Basma fazla ya.
Oğuz.
Benim sular geldi. Ot tot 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 tot.
Böyle arabalarım olsa altını hangi kasete bırakacağım diye düşünüyorum.
Düşün. Türkiye'de düşünürsün abi, evet.
Oy. Bu ne oğlum?
Far tasarımını bile yaptırmış.
Çok iyi ya. Bu benim kaderim.
O7.
Abi benim vasiyetim bak, hayatta en çok istediğim şey kanka. Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. Aynen. <laughs> Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün.
Ah lan.
Be.
Bütün şehitlerimizden Allah'tan rahmet diliyorum. <clears throat> Bunu çok kez gördüm bunu da. Her gördüğümde de hep üzülmüşümdür yani. Ve gerekli yardımlar da yapıldı diye biliyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Allah'ım YouTube ekmek çıktı.